Hasan Berkaç buradan hepinize bizlerle beraber gelecek yeni filmimiz, hep film yapıyorum zaten. Yeni filmimizden bir şey teori mi vereceğim. Şimdi buranın olayları iki kraldan başlıyor. İki kral kavga ediyor. Ve kavga büyüyor da büyüyor. Şimdi ne oluyor? Şöyle ilk başta böyle şey oluyor. Köy yeni doğuyorlar. Yani hayatta kalma gibi. Hayatta kalmada böyle insanlar hop diye geliyor, yeni şeyler buluyor ya. Bunlar hızlı level atlıyor. Buluyor da buluyor. Buluyor da buluyor. Ondan sonra köy inşa ediyorlar falan filan işte biliyorsunuz. O köyde bu iki kral olacak. Ama iki tane köy. Bu kral bu köyün sahibi. Bu kral bu köyün sahibi. Ondan sonra bunlar savaşıyor. Birbirine düşman bunlar. Daha o zamanlar silah milah yok. Daha yeni keşfedecekler. Ondan sonra krallık yavaş yavaş ortadan kalkacak. Her şeyi bulacaklar. Su, işte bu, şu, ev. Mesela bunlar orada sadırda yaşıyor. Sadır, işte şadır, işte onlar da yaşıyor. Falan filan. O zamanlar bir de ufak tefek dinozorlar var böyle. Şöyle koyalım hatta durun. Şöyle ufak tefek dinozorlar var bir de. Bu dinozorlar da işte bunları öldürüyorlar tabii. Öldürüyorlar falan. Sonra şey yapıyorlar. Krallık ortadan kalkıyor. Krallık diye bir şey yok. Ondan sonra yavaş yavaş ülkeler oluyor. Filme odaklı yani. Şimdi ben veriyorum ama belki de değişecek yani. Ben sadece filmden ufak tefek. Belki de dediklerim bile olmayacak yani. Filmi daha tam net değil. Film daha net değil. Yaparken göreceğiz. Filmin odağı bu kadar. Yani olay iki kralın savaşmasıyla geçiyor. Bu arada filmin ortasında bir mahalle var. Mahallede şok olay yaşanıyor. Ve mahallenin nüfusu neredeyse bir 500 kişi falan. Yani mahalle büyük. Şöyle büyük bir mahalle. Ve bayağı kişi yaşıyor burada. Bayağı kişi yaşıyor ve bu arada bu şehir kurulurken dinozorlar daha hala var. Ama az yani, öyle çok dinozorlar yok. Bir sürü şeyler var. Hatta cesetleri falan falan. Mahalle çok nüfuslu kişiler böyle. Bir de orada hayvanlar çok yaşar ama bu mahallede çok olay yaşıyor arkadaşlar. Yaşanıyor da yaşanıyor. Cinayettir, insanı öldürmek, araba. Bir de araba o kadar, araba diyorum. Mahalle o kadar büyük ki arabalar böyle drift atıyor. Şöyle drift atıyor arabalar. Ama alan olduğu için bayağı yerde atıyorlar. Böyle drift atıyorlar. Ve bir yerlerine çarpıyorlar burada, yani ölüyor falan. Ve böyle olaylar oluyor. Polis engel olamıyor. Çünkü oradan oradan geliyor. Sonra mahalleyi kaldırıyorlar. Mahalledeki insanları başka yerlere dağıtıyorlar. Ve mahalledeki o suç ortaklarını da sonsuza dek hapishaneye atıyorlar. Ve o krallar da neyse daha büyük şeyler vermeyeyim.
Ve bu bizim filmimizin en çok olan şeyi olacak. Yani en çok olacak şeylerden söyleyeyim. Bir Kurtarıcı diye filmimiz vardı. Onlar büyüyecek. Bayağı bir 10-19 bölüm olacak. Ve benim de ümitli olduğumda kral olacak. Krallık şeyi bayağı uzun olacak. Bir 20-30 falan olur. Öyle bir film şeyi olacak. Yani filmde biraz da hayal gücü olacak bu arada. Ama vermeyeyim. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bye bye.